Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular bildiğiniz gibi bugün ve yarın saat 23.30'da bir FED toplantısı gerçekleştirecek ve FED toplantısı acaba 0.50 puan mı arttıracak yoksa 0.75 puan mı arttıracak faizi? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Çok önemli kritik iki gün, bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler Bitcoin tarafında önemli alıcı ve satıcı ile olan bölge? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşacağız ve son olarak da dominans tarafında son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like, yorum atarak kanala abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bugün ve yarın 23.30'da bir FED toplantısı olacak. Ve en son ne açıklanmıştı? ABD tarafından gelen verilerde enflasyon verisi ve bu ay enflasyonun beklenenden fazla geldiğini gördük. Ve bunun akabininde genel olarak piyasalarda tekrardan satış baskısı oldu ki bu kriptoya daha da sert yansıdı. Kriptoya daha da sert yansımasıyla birlikte fiyat hem bu Celsius olayından dolayı hem de bu enflasyonun kötü gelmesinden dolayı sert bir satış baskısına boğuldu. Şimdi burada bugün ve yarın çok kritik günler açıkçası. Bunun sebebi de dediğim gibi FED tarafında bir faiz arttırımı gelecek. Ama bu faiz arttırımının 0.50 puan mı yoksa 0.75 puan mı olduğu bizler için çok önemli. Şimdi burada ne görüyoruz? Burada sizlere genel olarak beklentinin ne olduğunu gösteren bir grafik. Bakın arkadaşlar, %90 yazan kısım bizlere bugün ve yarın Fed'in %90 ihtimalle, yani beklentinin %90'ı Fed'in 0.50 puan arttırması yönünde.
%10'luk bir kısım da 0.75 puan geleceğini düşünülüyor. Bu o şekilde sağdan soldan toplanmış anketlerle yapılan bir araştırma değil. Bu genel olarak büyük kurumsalların, yatırım firmalarının, fon şirketlerinin beklentilerine göre değerlendirilmiş bir tablo diyebilirim sizlere. Ve burada eğer FED bugün 0.50 puan arttırırsa, ki benim açımdan çok yüksek ihtimalle o şekilde olacaktır. Neden diye soracak olursanız, FED 0.75 arttırırsa piyasaları sert bir şekilde düşüreceğini biliyor. Ki bunu yapmak isteyeceklerini düşünmüyorum. Bu çok fazla bir anda piyasaların satış baskısına boğulmasına sebebiyet verebilir. Ki FED de bunu biliyor. Eğer 0.75 arttırırsam piyasalar sert düşecek diye biliyor. Bence bu ayı açıkçası 0.50 ile pas geçecekler diye düşünüyorum ben. Ve bu da fiyat tarafında kısa vadede ufak bir yükseliş getirebilir. Bakın bu uzun vadedeki görüntüyü değiştirmiyor. Amerika'nın enflasyona mücadele edemediğinin göstergesini değiştirmiyor. Bu sadece bu toplantı olumlu geçerse fiyat en azından bir tık yukarı yönlü tepki alabilir diyoruz. Bakın asla rally demiyorum, asla yükseliş sezonu başlıyor demiyorum. Sadece kısa bir yükseliş görebiliriz. Bunun sebebi de Fed'in 0.50 puan arttıracak olması benim açımdan %90 ihtimalle ben açıkçası o şekilde düşünüyorum. Fed 0.50 arttıracak diye düşünüyorum. Çünkü 0.75 arttırması demek piyasalardan çok sert bir para çıkışı demek ve bununla birlikte genel olarak piyasalarda sert bir satıcı baskısı demek oluyor. Ki Fed bunun olacağını biliyor. Piyasaları bu kadar sert etkileyeceğini ben açıkçası kendi adıma pek düşünmüyorum. O yüzden genel olarak beklentim bu şekilde. Yani bugünkü toplantıdan bir 0.50 kararı çıkıp akabinde fiyatın ufak bir tepki alması yönünde. Umarım yanılmam. Burası piyasa arkadaşlar. Siz para piyasalarında işlem yapıyorsunuz. Her zaman ihtimaller üzerinden değerlendiriyorsunuz her şeyi. Yanılabilirsiniz de. Ben de yanılabilirim. O yüzden hiçbir şekilde bunlara takılmayalım. Dediğim gibi tablo karşımızda, beklenti karşımızda. 0.50 olursa ne olacağı karşımızda, 0.75 olursa ne olacağı karşımızda. FED toplantısı saat 23.30'da, onları da gece yayınımızda saat gece 00.00'da sizlerle birlikte değerlendirmiş olacağız. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafında ısı haritalarında son durumlar neler, kısa vadede son durumlar neler, bunların detayları hakkında konuşalım. Evet arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, burada ısı haritalarına baktığımızda açıkçası bir alıcı baskınlığı oluştuğunu görmüyorum. Yani bu ne demek oluyor? Isı haritaları bizlere fiyatta kısa vadede alıcı ve satıcı baskısını gösteren, hangi bölgelerde yoğunlaştığını gösteren bir analiz diyebilirim sizlere. Ve burada ısı haritalarına baktığımızda şu an bir alıcı kitlesi var 20.000 dolar seviyesinde, ama o bölgenin altı bizler için gerçekten Çok tehlikeli bir bölge diyebilirim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli direnç bölgesinin 24.000 dolar seviyesi olduğunu şu an Bitcoin tarafında unutmayalım. Yani o bölge bizler için Bitcoin tarafında satıcıların bulunduğu bölge. Ama dediğim gibi alıcılar şu an yoğunlukta değil. Alıcılar hatta tam tersine eksilmiş vaziyette. Isı haritalarına bakarak da bunu net bir şekilde anlamış oluyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bizleri neler bekliyor olabilir? Bu kısım çok önemli. Burayı kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Zaman kaybetmeden hemen oraya geçelim. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Katıla özel Telegram grubumuzda abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak çok daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Mayıs ayında girdiğimiz işlemlerin tarihi ve gördüğünüz gibi kapanış tarihi var ve burada total kar zarar kısmına baktığımızda yaklaşık 4,89 kar oranına sahip olduğumuzu görüyoruz. Bu da pozisyon başına bir birim riske ettiğinizi düşünürseniz ay sonunda 4,89 birim karda olacaktınız. Yani burada bir nevi pozisyon başına 100 birim risk, 100 dolar riske ettiyseniz ay sonunda 489 dolar karda olacaktınız. Sadece 6 işlemle olacaktı bu. Bu bizlerin aldığı işlemler. Bunu da size daha şeffaf bir görüntü adına paylaşmak istedim. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoyu sizi tekrardan bırakıyorum. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada şu an Bitcoin'in 21.842 dolar bandından işlem gördüğünü görüyoruz. Zaten sizlere ne söylemiştik? 28.000 dolar seviyesinin altına tekrardan bir düşüş Bitcoin tarafında hiç pozitif karşılanacak bir durum olmayacak diye sizleri birçok kez bilgilendirmiştim. Ve bu düşüş gelmeden önce sizleri birçok kez uyardım. Birçok kez uyardım. Fiyatın hala düşme ihtimali var. Lütfen dikkatli olalım diye. Ve gördüğünüz gibi akabinde düşüş de bununla birlikte geldi. Şimdi burada çok kritik bir seviyedeyiz. Çok kritik bir lokasyondayız. Burası 20 bin dolar seviyesiyle 22 bin dolar bandı arası. Bitcoin tarafında bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın 20 bin ve 22 bin dolar bandı altı Fed tarafında eğer 0.75 baz puan kararı çıkarsa büyük ihtimalle kırılacaktır. O yüzden bu bölgeye dikkat edelim. Ama 0.50 puanla birlikte bence bu bölgenin korunması muhtemel. Ama dediğim gibi bu ileri görünümü hala değiştirmiyor. İleri görünümde makro ekonomiye baktığımızda hala çok negatif görüntüler mevcut. Çok negatif veriler de mevcut. Enflasyon verisi olsun, Fed'in Önümüzdeki aylarda yapacağı hamleler olsun. O yüzden dikkatli olalım. Düşüş hala bitmiş değil arkadaşlar. Bakın bu konu hakkında sizlere uyarıyorum. Evet, 20.000 doları şu an tutuyor olabiliriz ama bundan bir hafta sonra kırılıyor olabilir bu bölge. O yüzden burada düşüş hala bitmiş değil. Lütfen FOMO'ya kapılmayın. Burası diptir, şurası diptir. Roket atanlara lütfen inanmayın. Çok kritik bölgelerdeyiz. Bu bölgeleri önemseyin. Yani burada kullanabileceğiniz birçok yöntem var. Dollar Cost Average yöntemi. Bunlar da bir örnek olsun. Ama dediğim gibi şu an düşüş, yani pozitif bir emare yok teknik kısımda. Makro kısımda hiç yok. Teknik kısımda da pozitif bir emare yok. Ve olmadığı sürece de sizlere pozitif bir emare var demeyeceğim. Olmadığı sürece negatif görüntü hakim diyeceğim. Sırf sizler kaybetmeyesiniz diye. Burada en azından Bitcoin tarafında 26.000 dolar bandının üzerine doğru ben bir atılımın gerektiğini düşünüyorum. Ama hala o şekilde bir atılım görebilmiş değiliz. Sadece bugün genel olarak beklenti bugün ve yarın Fed olur da 0.50 arttırır ve bununla birlikte piyasalar ufak bir rahatlar beklentisi mevcut. Ama dediğim gibi şu anlık bir yükseleceğiz, uçacağız, kaçacağız, rally sezonu geliyor gibi bir şey söz konusu bile değil. O yüzden dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında, çok sert düşen Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında neler söylemiştik ve neler oldu? Ethereum'da da 1700 dolar seviyesinin altının kırılmasıyla birlikte satıcılar tekrardan sahaya döner dedik ve gördüğünüz gibi 1700 dolar seviyesinin altında Ethereum şu an 1175 dolar bandından işlem görüyor ve bugün neredeyse 1000 dolar seviyelerine Ethereum iğne attı. Şimdi burada arkadaşlar Ethereum tarafında bakın 800 dolar seviyesi çok önemli bir destek bölgesi. Evet, Ethereum'da 800 dolar hayal gibi bir rakam gibi gözükebilirdi bundan 2 ay önce ama şu an gördüğünüz üzere değil. Yani burada 800 dolar seviyesi önemli bir destek bölgesi ve açıkçası bu destek bölgesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın 800 dolar seviyesinin altı Ethereum'u çok kötü yerlere sürükleyebilir. Ve aynı şekilde burada Ethereum tarafında ben en azından tekrardan 1700 dolar bandının üzerine doğru bir atılım gerektiğini düşünüyorum. Yani bunu da çok net bir şekilde sizlere söylemiş olayım. Ama şu an baktığımızda hala öyle bir görüntü mevcut değil ve Ethereum kademe kademe düşmeye devam ediyor. Yani burada Ethereum düştükçe altcoin'lerin satıcı baskısıyla karşılaşmasını çok normal karşılamak lazım.
Çünkü sadece kripto para piyasası düşmüyor. Bununla birlikte ABD piyasaları, Avrupa piyasaları, bunların hepsi birlikte geri çekiliyor. O yüzden dediğim gibi şu dönemde çok dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar altcoin'ler tarafında, yani genel olarak Total 2 tarafında son görüntü ne? Gördüğünüz üzere Total 2'de kademe kademe düşmeye devam ettiğini görüyoruz. Yani burada arkadaşlar 587 puan seviyesi Total 2 tarafında önemli bir destekti. Ama o bölgenin kırılmasıyla birlikte altcoin'lerde de bu sert satıcı baskısı devam etti. Yani şu an kritik bir lokasyondayız. Burası çok önemli. 467 puan seviyesi. Ama bu bölgenin altı dediğim gibi altcoin'leri tekrardan 236 puan seviyelerine doğru Total 2 tarafında sürükleyebilir. Ve bu da açıkçası bizler için hiç hoş olmaz. Yani burada en azından Total 2 tarafında, altcoin'ler tarafında şu bölgenin üzerine doğru bir atılım, 596 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım bizler için hoş karşılanacaktır. Ama hala bu şekilde bir atılım görebilmiş değiliz. O yüzden 591 puan seviyesini yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum ben Total 2 tarafında, genel olarak altcoin'ler tarafında ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 683 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım gerektiğini düşünüyorum. Lütfen bunları yakından takip edelim. Şu an altcoin'lerin birçoğu satıcı baskısında ve bundan kurtulması için ilk başta makroekonominin düzelmesi lazım. Ardından ABD piyasalarının, ardından Bitcoin ve altcoin'lerin sırayla düzelmesi lazım. Ama şu anki şartlarda bu pek mümkün gözükmüyor. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak hem dünya piyasaları hem de ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi tarafında, yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada S&P 500 endeksi tarafında bakın arkadaşlar, 3500 puanla 3300 lokasyonu çok önemli bir bölge ve çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır diye düşünüyorum ben. Ama ABD piyasalarına baktığımızda bakın arkadaşlar, gerisinde şu şekilde fiyat boşlukları bırakması açıkçası hiç hoş değil. Yani bunun yaklaşık iki tane bıraktı ve bu şekilde iki tane bırakması piyasalarda hala bir satıcı baskısının devam etme potansiyelini bizlere gösteriyor. Yani o yüzden burada takip etmemiz gereken seviye 3900 puan seviyesi ile 3800 puan seviyesi. Bu bölgelerden bakın mesela şu şekilde bir red yiyebilir S&P 500 endeksi veyahut da şu şekilde bir red yiyebilir. Hani bunlar genel olarak Bitcoin'de %70 benzerlikle ABD piyasalarına göre hareket ettiği için Bu bölgeler bizler için çok kritik bölgeler ve bu bölgeleri yakından takip etmek lazım. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde de 3200 puan seviyesinin altına doğru açıkçası bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani ABD piyasalarının geneline baktığımızda da hala bir düşüş ve satıcı baskısının devam ettiğini görüyoruz. Ve bu hala geçmiş değil. Emin olun bunlar geçerse sizleri bilgilendireceğim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada neler söylemiştik? Dolar endeksinde 102.50 puan seviyesini yakından takip etmemiz gerektiğini sizlere söylemiştim. Ve ne oldu? Dolar endeksi 102.50 puan seviyesinin üzerine attıktan sonra tekrardan kendini gördüğünüz üzere son 20 yılın zirvelerine tekrardan oynadı. 105.038 puan seviyesi. Yani dolar endeksi en son bu seviyeleri 2002 yılında görmüştü. Bundan 20 yıl önce ve bugün tekrardan bu seviyeleri görüyor ve bu da açıkçası piyasalarda çok fazla bir satıcı baskısına sebep oluyor. Yani burada bizler için en önemli bölge 102.50. Bakın bu bölgenin altına doğru açıkçası ben bir kırılım gerektiğini düşünüyorum. Ama dolar endeksi tarafında hala bu şekilde bir kırılım görebilmiş değiliz. Ve burada dolar endeksi momentumunu korumaya devam ediyor. Yani dolar endeksi yükseldiği sürece, savaş olduğu sürece, Fed tarafındaki bu baskı devam ettiği sürece piyasalar ne yazık ki düşmeye devam edecek arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dominans tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dominans tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Burada dominansın 47 puan seviyesinin altına düşmesi tekrardan pozitif bir durum ama ne yazık ki Bitcoin birlikte düşüyor. Dominans da bununla birlikte düşüyor. Bu açıkçası Bitcoin tarafında en kötü senaryolardan biri ve bunun altcoin'lere yansıdığını göremiyoruz. Yani dominans tarafındaki bu düşüşün açıkçası altcoin'lere yansıdığını göremiyoruz ne yazık ki. Burada dominansta takip etmemiz gereken seviye 44 puan seviyesi. 44 puan seviyesinin altına doğru bir hareket gelirse ve Bitcoin o süreçte yatay ilerlerse altcoin'lerin yine ben bir nebze de olsa rahatlayacağını düşünüyorum. Ama şu anlık bu şekilde bir durum söz konusu değil. Çünkü Bitcoin düştükçe dominans da bununla birlikte düşüyor ve bu da piyasalarda çok fazla bir altcoin'ler için satıcı baskısına maruz bırakıyor. O yüzden dediğim gibi bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Umarım arkadaşlar bu video yardımcı olmuştur. Bugünlük bu kadar. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.